Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere mutlu aşıklardan mutlu görüntüler, yepyeni haberler sunacağım. Başarılı aktörümüz Akın Akınözü model sevgilisiyle beraberliğe devam ediyor. İkiliden mutlu görüntüler geldi. Yeni görüntüleri bir araya toplayıp kanalımda sizlere sunuyorum. Umarım paylaşımlarımı beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.